Hocam yakışıklı olmak günahmış. Hoca efendilerden biri öyle diyor. Doğru mu? Halt etmiş. İnsan kendisi mi yaratıyor kendini? Yani insanlar arasındaki kriterler çerçevesinde yakışıklı olmak, güzel olmak gibi bir kriter varsa ve bu kritere göre insanlar değerlendiriliyor ise ki insanlar kendi suretlerini kendileri mi yaratıyorlar? Yani böyle bir şey yanlış. Şöyle derse ya işte yakışıklıyım, güzelim falan diye kasılıyor. Bu günah mı derseniz günah. Çünkü sen yapmadın ki, sana verildi. Allah verdiğine nasıl davranacağına bakıyor. Seni yakışıklı yaptı. Bunu Allah'a şükür makamında mı kullanacaksın, isyan makamında mı kullanacaksın? Seni güzel yaptı. Şükür makamında mı, isyan makamında mı kullanacaksın? Allah buna bakıyor. Bu bir imtihan. Dolayısıyla kişinin kendi elinde olmayan Allah tarafında verilen bir vasıftan dolayı günahkar ya da sevapkar olması söz konusu olmaz.